Aday Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı olması halinde Cumhuriyet ölümcül yara alacak, Türk tarihi makas değiştirecek, millet bölücülüğün kafesine hapsedilecektir. Aday Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı olması Sevr taraftarlarının doksan dört yıl sonra Çankaya'ya çıkması demektir. Aday Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı olması İzmir'de denize dökülenlerin hesap sormak üzere tekrar ayağa kalkması, Çanakkale'de püskürtülenlerin bir kez daha şanslarını denemeleri demektir. Ve aday Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı olması P K K'nın, H D P'nin, Türkmen katillerinin, Müslüman canına kastedenlerin, Türk hasımlarının, Barzani'nin, IŞİD'in, BOP'un, Haçlı emellerinin, El-Kaide'nin, Boko Haram'ın, Taliban'ın, yolsuzluk çetelerinin Çankaya'yı mesken tutması anlamına gelecektir. Türk milleti böyle bir bozguna elbette izin vermemelidir. İnancım odur ki vermeyecektir.